Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Dün yaptıklarımı göstereyim size. Dün on üç Kasım. Bugün on dört Kasım, dün on üç Kasım'da. Dün çember değil, daireye, dairede alanı yaptık. Nerede lan? Hı. Dün dairede alanda böyle ilerledik. Sonra buraya kadar. Daire parçasının alanını, yok burada vardı aynen. Alan taşımayı bugün yaptım. Bugün daireyi bitirdim. Sorusunu daha çözmedim. Geometri konu kısmı iyi de soru çözmesi kötü ya bence. Yoruyor bak gerçekten. Bugün bu dairede benzerlik bilirsen çok güzel, bilmezsen çok uğraştırıyor gerçekten. Baksana işlemlere. Sıkıntı yani. Ve analitiğe geçiyoruz artık yarından itibaren. Gayet güzel. Ondan sonra A Y T fizikten bağıl hareketi yapmıştım biliyorsunuz. Ee, yani konu kısmını bitirmiştim. Sorusunu çözdüm dün. Hı. Zaten kısaydı bağıl hareketi üç dört beşte. Zaten kısa bir konu. Öyle çok aşırı fazla bir konu değil. Böyle. Yani bu kadar kısa ama şu orijinal sorular gerçekten çok güzeldi. Ve babaya geldik. A Y T matematik. Dün dizilere, yok dün değil. Dün geometrik diziyle yaptım. Şöyle göstereyim hızlı hemen. Geometrik dizi nerede? Bu logaritmaymış. Hı. Evet, geometrik dizi. Dün bunları çözdük. Böyle. Sonra birebir Ö S Y M'leri de çözdüm. Bunları ilk kendim çözüyorum. Sonradan Eyüp Hoca'dan dinliyorum arkadaşlar. Sonra beceri temelliler. Abi beceri temelliler çok gerçekten sağlam baya yani. Sonra bir yerden sonra kafam basmadı ve bıraktım şu yarısında. Bunları da bugün yayında çözerim. Bu arada hemen hemen her gün yayın yapacağız arkadaşlar. Gelirseniz akşam daha doğrusu. Gelirseniz sevinirim. Sohbet muhabbet de ediyoruz. Dünkü yayın gayet güzeldi bence. Şimdi tablete geçelim. Tabletten yaptıklarımıza bakalım.
Evet, dün kimyasal tepkimelerde enerjiyi bitirmiştim dünden önceki gün. Dün de Ö S Y M tadında soruları çözdüm. Ve enerji bitti yani. Bir testin sadece yarısını çözmedim dün. Ak- akşam oldu geçti. on bir, on bir buçuk gibi falandı. Sonra yattım. Uyudum yani. Yorgundum. Yani üçün bir, iki, üç, dört, beş sorusunu çözmemişiz. Bir de bu var. Bu basit. yirmi dakikada biter. Ondan sonra bunlara baktık. Newton'un hareket yasaları. Buraya kadar. Şimdi bunu çözüyorum şu an. Bunu yapmıştım. Sonra bir T Y T matematik denemesi attım. Sonra ikinci videonun ilk iki sorusundaydım. Atayım dedim videoyu. Hı, dün ne yaptık? Coğrafyanın kodlarından. Şöyle. Dünya göller yaptık. Akarsu vardı. Ha, deniz. Göllerden mi başladık sanki? Yo, bu. Ha, akarsu. Akarsulardan başladık. Bayağı bir şey öğrendim dün yani. Akarsulardan. Şöyle. Size de not olsun, bakarsınız. Böyle. Bu neymiş bakalım. Deniz ve körfezler. Bu da göller. Ha, testleri var bir de. Coğrafyanın kodları yapıyor yani bu sporu gerçekten. Ondan sonra dil bilgisi çalıştık. Yapı neydi? Fiilde yapı mıydı? Ha, sözcükte yapı. <laughs> Sözcükte yapı notlar. Yani bu üç D'nin kitabı. Rüştü Hoca'dan gidiyorum ama. Şöyle iki üç not aldım. Sonra Rüştü Hoca'nın yüz örnek serisi vardı. Oradan beğendiğim sözcükleri yazdım böyle. Bakın siz de arkadaşlar. Böyle güzeldi. Başka? Evet, dün deltoid bir test, bir buçuk test çözmüşüm. Evet, genel olarak böyleydi gün. Toplam bir dün yedi buçuk sekiz saat çalıştık. Öyle. Bugün daha iyi şeyler çalışacağız. Bugün daha güzel olacak. Canlı yayına da bekliyorum akşam arkadaşlar sizi. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.